Emre, aslında bu dönemde en çok üzen şey beni insanların ücretsiz izne çıkartılması ve bu süreçte de bazen işte bu kısa çalışma ödeneği bağlanıyor, bazen bağlanamıyor, süreç uzuyor falan. İnsanların evini geçindirmesi gerekiyor. Ama bazı insanların çok çaresiz olduğunu görüyorum açıkçası. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Yani yemeklerinden bahsediyorum. Yani eve yemek yiyecek bir şeyler alacağından bile bilmiyorlar yani. Hani bunu bilmiyorlar değil de yani imkan yok. Daha doğru tabirle imkan yok. Bununla ilgili güzel bir proje başlattınız. Mahallelere dayanışma marketleri kuruyorsunuz. Aslında bununla ilgili Sana soracağım ne olduğunu ama onun öncesinde ben de şöyle bir şey önermek istiyorum.
Evet.
Bu dönemde para kazanabilenler var. Mesela ben de onlardan bir tanesiyim. Ama bu dönemde eğer para kazanabilen insanlar da belki maaşlarını aldıklarında böyle birer paket erzak paketi yaparlarsa eğer, bir ihtiyaç sahibine verebilirlerse ya da sizin dayanışma marketleri aracılığıyla bunu yapabilirlerse gerçekten güzel olur. Çünkü baktım kısa çalışma ödeneğine başvuran bugün 3 milyon kişi olmuş. 3 milyon kişi bak başvuran, sadece başvurmayanlar, bir de maddi durumu yeterli olmayanları düşündükçe yani rakamın ne olduğunu bilemiyorum. Nedir öncelikle bu dayanışma marketleri?
Aslında bu dayanışma marketleri fikri nasıl çıktı? Yani bu koronavirüs süreciyle beraber aslında biz bir tartışma sürecine girdik. Nilüfer Kent Konseyi olarak, Nilüfer Kent Konseyi yürütmesi olarak. Sonuçta ilk baştan beri diyorduk. Yani bizim bu zamana kadar edindiğimiz tüm alışkanlıkları alt üst eden ve yeniden yapılanmamızı zorlayan bir süreç. Çünkü bir araya gelemiyoruz, bir ilişki ağı kurarak oradan bir şey çıkaramıyoruz. Biz de tam koronavirüs süreci başlarken mahalle komitelerinin seçimlerini yapacaktık. Fakat bu salgın nedeniyle erteleme durumunda kaldık. Sonra yürütme kurulu toplantımızda dedik ki bu süreç çok ciddi bir süreç ve ne kadar devam edeceğini çok fazla kestiremiyoruz zaman olarak. Biz de dedik ki bunun artık ötelenmesine bir olanak yok. Hemen mahalle komitelerini tüm aday olmuş arkadaşlarımızı o mahalle komitelerine dahil ederek WhatsApp grupları üzerinden o komiteleri çalışır hale getirelim ki mahallemize, mahalle muhtarlarımıza bir destek, o mahalleye bir olumlu süreç oluştursun. Böyle bir fikriyatın sonrasında mahallelerde mahalle komitelerini oluşturduğu WhatsApp gruplarını kurduk. Her WhatsApp grubunda da bir yürütme kurulu üyemiz görev aldı sağ olsun. Bu WhatsApp gruplarında bir tartışma yürüttük. O mahallede ne yapabiliriz, nasıl bir çözüm bulabiliriz gibi bir fikri tartışma yürüttük. Çünkü ilk günden beri aslında dediğimiz şey Mahallelinin kendi komşuluk ilişkisi üzerinden, kendi güven ilişkisi üzerinden bazı sıkıntıları aşabilmesi en doğru çözüm diyoruz. Çünkü görüyoruz Nilüfer Belediyesi çok fazla, çok ciddi yardımlar yapıyor. Fakat ciddi bir kitleyiz. Yani Nilüfer dediğimiz yer 460-470 bin nüfusa ulaşmış bir yer ve bazı imkanlar da belirli ölçüde. Bu yüzden biz sitemizde, sokağımızda, mahallemizde kendi yaralarımızı sarabiliriz diye düşündük. Ve mahallelerde bir dayanışma marketi oluşturmaya başladık. İlk olarak Çalı'da, Altınşehir'de başlayan süreç şu an Nilüfer'de 10'a yakın 8 tane mahallede başlamış düzeyde. Bu dayanışma marketleri aslında insanların çok zengin olmasına, çok fazla gelir sahip olmasına gerek duymuyor. Tek yalın bir sözümüz var. Gücün kadar getir, ihtiyacın kadar al. Yani ben bir paket makarna bile götürebiliyorsam o dayanışma ağının bir parçası olmuş oluyorum. Ve dayanışma markete geldiğimde ben orada bir ihtiyacımı alıp gidebiliyorum. Hem böylelikle mahalle üzerinden bir ilişki ağı, bir komşuluk ilişki geliştiriyoruz. Hem de senin dediğin gibi bu olumsuz süreci birbirimize dayanışarak, omuz omuza vererek aşma yöntemi geliştiriyoruz aslında.
Peki şimdi nerelerde var bu marketler?
Şimdi Çalı Altınşehir dedim. Onun dışında 100. Yıl, Çamlıca, Dumlupınar, Görükle, Karaman, Ertuğrul, Çamlıca'yı dedim herhalde.
Evet.
Birçok mahallemizde var. Şu anda
Daha da artacak mı, gidecek mi, yayılacak mı acaba?
Tabii yayılmaya da devam ediyor. Bu sürecin en büyük etkeni de mahalle muhtarlarımız.
Hı hı.
Mahalle muhtarlarımız çok ciddi özverili çalışıyorlar. Nilüfer Kent Konseyi, Nilüfer Mahalle Komiteleriyle çok ciddi koordineli çalışıyorlar aslında. Bu sürecin güzel yanı da bu. Toplumun tüm dinamikleriyle, oradaki mahalle komitesini oluşturan cami derneğiyle, spor kulüpleriyle, okul aile birliğiyle, aile sağlığı merkeziyle, aday olan tüm yurttaşlarımızla beraber sorunlarımız ortak diyoruz. O zaman çözümü de beraber sağlamamız gerekiyor diyerek aslında bir yola çıktık.
Evet.
Bunlar da aslında bizim kendi gündelik hayatımızı olumluya çevirecek pratik dayanışma ağları. Sonuçta evet bir yerden bir yardım gelecek, edecek fakat bizim kendi başımıza çözebileceğimiz sorunları kendimizin çözmesi çok daha anlamlı gibi geliyor bize açıkçası.
Şimdi Emre şöyle ilerleyelim aslında. Ben şimdi mesela bir bağışçıyım, tamam mı? Adım adım ilerleyelim. Benim ne yapmam gerekiyor?
Şöyle, mahallenin muhtarına, mahalle komitesine gelebilirsin. Mahalle muhtarlığımızda bir dayanışma marketimiz var. Orada öncelikle ihtiyaç olan malzemeleri öğrenebilirsin ya da hiç öğrenmeden sen o sıra alışveriş yaparken kendi evine, ya şunları da mahalledeki dayanışma marketime alayım gibi bir ikinci sepet yapabilirsin. O sepeti mahallemize, mahalle komitemize, mahalle muhtarımıza getirdiğimizde aslında o dayanışma marketimize bir can katmış oluyoruz. Ve ihtiyacı olan bir aileye de yardım sağlamış oluyoruz.
Orada imece usulü birikiyor, birikiyor yani.
Böylelikle Evet, aynen öyle.
Hı hı. Peki ben ihtiyaç sahibiyim. Ne yapmam gerekiyor?
Hı hı. İhtiyaç sahibiysen tek yapman gereken mahalle komitene, mahalle muhtarlığına başvurman, oradaki rafta, oradaki reyonda ne ihtiyacın varsa beyan etmen. Burada bir kanıtlama, bir şeye gerek yok. Beyan usulü ilerleyen bir karşılıklı güven ilişkisine dayalı bir dayanışma ağı. Sen orada ihtiyaçlarını söyledikten sonra onları alıp evine götürebilirsin.
Evet, yani bu dönemi hep birlikte atlatacağız diyoruz. İşte bu şekilde atlatacağız. Birbirimize yardımcı olarak atlatacağız. Bu dönem elbette bir şekilde geçecek ama geriye yapılanlar kalacak. Nasıl atlattığımız kalacak.